Hoş geldiniz yayınımıza değerli Işık.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz bu dosyada da ayrıntılandı. Bir haftayı geçkin bir süredir de konuşuluyor, tartışılıyor. Yani Başika'dan çıksın diye tartışırken Irak'ın daha fazla, daha da derinlemesine Türkiye'nin hem askeri anlamda hem siyasi anlamda bu maddeler onu gösteriyor çünkü. Bölgeye daha fazla ve daha güçlü bir şekilde sirayet etmesinin yolunu açmaz mı bu? Irak böyle bir politikaya evet derken neyi hesap etmiştir? Bir de üçüncü soru olarak da onu da ekleyeyim. Araya girip kesmek istemiyorum çünkü konuşmanızı. Orta Doğu'daki birçok anlaşmalar kağıt üstünde de kalabiliyor. Yani bu anlaşmanın akıbeti ne olabilir? Bu konuya dair bir öngörü, bir düşünce, bir fikriniz de var mıdır? 9 Ekim Şengal Anlaşması'nı bu bağlamda bir farklı örnek olarak verebiliriz belki. Söz sizde, buyurun.
Ya öncelikle şunu belirtmekte yarar var. Yani sonuç itibarıyla Irak, Türkiye ile bu anlaşmaya imza atarak hiç kuşkusuz tabir yerindeyse kendi ayaklarına sıkmıştır. Yani Türkiye'nin tehditlerine boyun eğmiş. Uzun zamandır Türkiye Irak'ı ciddi anlamda tehdit ediyordu. Neydi tehdit koşulları?
Baltayı kendi ayağına vuruyor aslında yani.
Tabii. Ama Türkiye'nin tehditleri neydi? Su başta olmak üzere ve Irak'taki diğer ticari işbirlikleri, kalkınma yolu vesaire falan filan gibi üzerinden. Bir diğeri ise ne yazık ki bu anlaşmanın imzalanmasında var olan diğer payı da eklemekte yarar var. Türkiye'nin tehditlerine boyun eğen Irak aynı zamanda da KDP'nin şantajlarına boyun eğmiştir. KDP ne yapıyordu? KDP de çok açık bir şekilde Türkiye ile ilişkisi üzerinden Irak merkezi hükümetini bir anlamda şantaja uğratıyordu. Yani diyordu ki sen istediklerimizi yapmaz isen ben Türkiye ile daha fazla yakınlaşırım. Bu Bağdat merkezi hükümetiyle daha fazla sorun yaşanması ve ileride altından kalkamayacağınız yeni sorunları da beraberinde getirir. Yani Türkiye ile ilişkisi üzerinden böylesi bir yaklaşımda KDP sergiliyordu. Şimdi Türkiye aslında bu anlaşmaların temelini 22 Nisan'da Erdoğan'ın Bağdat'a gitmesiyle birlikte atmıştı. O zaman epeyce yeni anlaşmalar imzalamıştılar.
27 anlaşma zapt demişlerdi.
27 anlaşmaydı sen de dediğin gibi bir stratejik çerçeve anlaşması yapmışlardı. Çok geniş kapsamlıydı ama bunlar içerisinde sürekli ve en fazla öne çıkan iki boyut vardı. Askeri ve güvenlik işbirliği. Evet. Bu son antlaşma da öyle. 15 Ağustos günü Savunma Bakanlarının imzaladığı, Dışişleri Bakanlarının açıkladığı son antlaşma da öyle. Ve ne yazık ki tarihin bir cilvesi belki de Kürt soykırımını esas alan bir şekliyle Kürtlerin kazanımlarını yok etmeye odaklanan anlaşmayı Açıklayan iki Dışişleri Bakanı da Kürt, Hakan Fidan ve Fuad Hüseyin. Her ikisi de Kürt. Onu da belirtmekte yarar var. Yani Kürtlüklerini Fuad Hüseyin kabul ediyor elbette. Fuad Hüseyin KDP'li, aynı zamanda KDP'nin kontenjanından Irak Dışişleri Bakanı olmuş. Çünkü 2005'ten bu yana KDP sürekli Irak'ın Dışişleri Bakanlığı'nı aldı. Bir dönem bir İçişleri Bakanı yolsuzluktan Hoşyar Zabari alınınca ondan sonraki dönemde de Fuad Hüseyin'i Dışişleri Bakanı yaptılar ama Fuad Hüseyin aynı zamanda KDP'nin çok önemli bir kadrosu. Eskiden Başkanlık Divanı Başkanıydı. Yani Kürdistan Bölge Başkanı Mesut Barzani iken onun deyim yerindeyse birinci dereceden sorumlusuydu. Şimdi bunlara yaptırılan açıklamalarla bir şeyin altı çiziliyor.
Sağ kolu gibi.
Türk devletinin oradaki varlığı meşrulaştırılıyor. Görünürde Başika. Görünürde Başika. Hatırlayın, Sudani'den önceki hükümetlerin tümünde Başika üssünü Türkiye'nin terk etmesi için çok sert açıklamalar yaptılar. Hem Irak merkezi hükümetinin geçmişteki yöneticileri hem Irak'taki muhalif çevreler, Sadr Hareketi başta olmak üzere.
Evet.
Hatta bazı muhalif çevreler Başika üssünü terk etmezse Türkiye bu savaş nedenidir. Biz orada zorla onları çıkarırız dediler. Zaman zaman da bazı Şii gruplar, yani Irak merkezi yapılanması içerisinde yer alan, Haşdi Şabi içerisinde örgütlenen bazı Şii yapılanmalar da başka üssüne füzeler dağıttılar. Ama şimdi ne yapılıyor? Başika üssü tabii orada Irak'ın kontrolüne verilecek deniyor ama orası şüpheli.
Güvenceye alınmış oluyor yani.
Türkiye'nin girdiği yeri bir başkasının kontrolüne vermediğini ve o üssü kendi toprakları gibi değerlendirdiğini biliyoruz. Orasını bir eğitim üssüne çevirecekler. Eğitim üssü demek de sonuç itibariyle oraya giden taşınan çetelerin ve aynı zamanda da Irak'ta güvenlik açısından önemli sorunlar çıkaracağı şimdiden belli olan bazı Sünni gruplarla Türkmen gruplarının eğitimli yapılacağını da biliyoruz. Irak bunu ne kadar kontrol edebilecek? Hiçbir şekilde kontrol edemeyecek. Başika üssü üzerinden aynı zamanda Güney Kürdistan'daki 71 üssü de aynı zamanda Türkiye orada bu anlaşmayla meşrulaştırıyor.
Evet.
Bu anlaşmayla onu da meşrulaştırıyor. Tabii bu anlaşmanın altında mutlaka başka şeyler vardır. İleriki dönemde bunların tümü tam açıklığıyla ortaya çıkacak. Yani Irak'ın merkezi hükümetin ben bu anlaşmayı sadece kendi kararıyla yaşama geçirdiği inancında değilim. Elimizde bir done yok ama bu hükümeti, şu andaki Sudani hükümetini ciddi anlamda destekleyen ve onu bir şekilde İran'ı da nötralize etmek için orada hükümet kurmasını sağlayan temel güçlerden biri ABD'dir. Ben ABD'nin etkisindeki bir hükümetin ABD'den bağımsız böylesi bir anlaşmaya imza atabileceği inancında değilim. ABD belki de iki taraflı yaklaşımla hem Irak hem Türkiye üzerinden böylesi bir noktayı da oluşturmuştur. Ama sonuç itibariyle orada PKK gerekçe edilerek bir bütün anlamda önümüzdeki döneme yönelik iki sömürgeci devletin Kürdistan kazanımlarını yok etmeye dönük bir tutum takındıkları kanısı içerisindeyim. Bir diğeri ise dikkatli olmakta yarar var. Bakın, KDP Türk devleti ile ilişkilerini ilerlettikçe Türk devleti bölgesel güçleri daha fazla ve daha yoğun tehdit etmeye başladı. Bunlardan biri Irak merkezi hükümeti ise diğeri ise Kürdistan Yurtseverler Birliği'ydi.
KDP'nin basamak olarak kullandığı, üzerine basarak bu alanda her türlü
Bir diğeri de KDP'nin orada ciddi anlamda Türkiye'ye destek vermesi, Türkiye'nin orada ayağının yere oturmasını da beraberinde getirdi. Yani eğer KDP bu kadar etkin bir destek vermeseydi, Türk devleti Kürdistan Yurtseverler Birliği'ni bu kadar rahat tehdit edemez. Süleymaniye'de böylesi saldırgan bir tutum içerisine girip cinayetler işleyemez. Diğer taraftan Süleymaniye askeri havaalanını da bu kadar rahat kapatamazdı. Ancak sonuç itibariyle KDP'nin sağladığı destek onun için güç oldu. Bu aynı zamanda KDP'nin Kürdistan Yurtseverler Birliği'ni kendisi açısından ciddi bir rakip olarak görmenin de beraberinde getirdiği bir duygudur. Tarihsel bir rekabetleri de var. Onu da kullanmıştır ama sonuç itibariyle KDP'nin bu tutumu Türk devletini rahatlatmıştır. Şimdi bu son zamanlarda Irak'la bu ilişkiyi sağladıktan sonra Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne dönük de tehditlerini arttıracaklardır. Ve belki de kapalı kapılar altında farklı baskı yöntemlerini de kullanıyorlardır.
zaten arttırmışlardı yani.
Peki bunların tümünün altında ne var? Başika üssünü resmileştiren, diğer taraftan diğer üslerin tamamını meşrulaştıran, oraları bir şekliyle eğitim üssü gibi kullanacaklarını söyleyip esasen Türk devletinin oraya dönük sürdürdüğü işgal saldırılarına zımni bir biçimde onay veren, yani kendi topraklarının işgaline sessiz kalan Irak bu aşamadan sonra büyük olasılıkla Türk devleti ile birlikte Kürtlerin bölgedeki bütün kazanımlarına dönük yeni planlar da geliştireceklerdir. Yani sömürgeciliğin karakterinde bu vardır. Hiç onu göz ardı etmemek gerekir.
Bugün için KDP belki orada o stratejik antlaşmanın bir ortağı gibi görünüyor ama esas itibariyle Irak'ın uzun zamandır Kürtlerin bağımsız devlet gibi davranan bir federal yapılanma olmasını kabullenmiyorlardı.
Bu anlamda özür dilerim sözünüzü kestim de şimdi ortak komite madde 5 diyor. Orada şöyle bir ifade var. Diyor ki her iki tarafın Genelkurmay Başkanlıklarının önderliğinde ortak komite kurulacaktır. Bu komitede Dışişleri Bakanlığı, Ulusal Güvenlik Danışmanlığı, İstihbarat Teşkilatları, Kürdistan Bölgesi temsilcileri, Haşdi Şabi ve Türkiye'nin ilgili kurumlarının temsilcileri yer alacaktır. Ortak komite her 3 ayda bir düzenli olarak toplanacaktır. Gerektiğinde acil toplantılar yapabilecektir. 3 ayda bir de temas halinde olunacak. Bu anlaşmada burada buraya şeyde yuvarlamışlar işte Kürdistan Bölgesi temsilcileri diyor mesela.
Bunda çok net söylemekte yarar var. Orada aparattır diğerleri. Esas güç bir anlamıyla Türk devletidir. Türk devleti ile birlikte Irak'ın askeri otoriteleridir. Yani ciddi anlamda diğerleri aparattır. Çok ciddi bir etki oluşturmayacaklardır. Adım adım da bunun gereklerini yaşama geçirdiler. Bakın, Irak'ta Güney Kürdistan yönetimi sınırların tamamını kontrol ediyordu. Havaalanlarının tamamını kontrol ediyordu. Gümrük kapılarının tamamını kontrol ediyordu. Vergi gelirlerinin tamamını kontrol ediyordu. Ancak ortaya çıkan olgu nedeniyle şimdi bunların neredeyse tamamının kontrolü Irak merkezi hükümetinin denetiminde. Bunların hepsini kaybetti. Yani kendi içlerindeki kriz nedeniyle Irak'ın eline büyük bir koz verdiler. Şimdi Irak bu kozları da kullanarak peyderpey adım adım Irak Güney Kürdistan yönetimini Irak merkezi hükümeti karşısında zayıflatmaya dönük yaklaşımlar da geliştireceklerdir. Ve bu Türkiye'nin arzuladığı bir politikadır. Yani Türkiye'nin istemediği tek şey Orta Doğu'nun tamamında Kürtlerin statü kazanmasıdır. Bunu Rojava'ya dönük çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Çünkü Rojava'nın siyasal statüsünü dünyada tanıyan hiç kimse yok. Ama bunu Irak'a karşı yapamadı. Niye? Çünkü Irak Anayasası'nda belirlenen bir statü vardı. Fakat şimdi o uygulanmayan Irak Anayasası'yla birlikte, çünkü Irak Anayasası'nın Kürtlerle ilgili bölümünün önemli bir kısmı uygulanmıyor. Örneğin mesela ihtilaflı bölgeler dediğimiz Kerkük, Hanekin ve diğer bölgelerle ilgili anayasa referandumu hiçbir zaman yapılmadı.
140. madde.
Bunu engellediler, senelerce geçti.
Seneler geçmiş olmasına rağmen yani.
Ama diğer taraftan o bölgelerin tümünün de kontrolü şu anda merkezi hükümette ve istedikleri esas itibariyle Süleymaniye, Duhok ve Hewler'i de merkezi hükümetin kontrolüne almak. Kerkük'ü bir şekliyle tekrar yeniden valisi Kürt olmasına rağmen, oradaki Kürt çoğunluğun vali seçmesine rağmen resmi anlamda yine merkezi hükümetin kontrolüne bağlamışlar. Yani Kerkük şu anda Kürdistan'ın vilayetinde olan resmi bir il değil.
Vilayet olarak merkezi hükümete bağlıdır. İhtilaflı bölgeler içerisinde ve referandum yaptırmıyorlar. Ama adım adım diğer bölgelerinde kontrolünü ele almaya dönük bir ortaklık geliştirecekler. Hiç unutmayın. Hiç unutmayın. Yaklaşık bir yıl önce Türkiye açık bir şekilde Suriye ile ilişkileri yeniden masaya yatırdıklarında, tartışmaya başladıklarında o dönem Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olarak çok somut bir biçimde biz tekrar yeniden Türkiye, Suriye, İran ve Irak olarak ortak hareket edebilme zeminlerini yakalamalıyız demişti. Niye bunu diyor? Çünkü sonuç itibariyle bu dört devletin tek ortak noktası var. Kürtler. Kürtlerin statüsü, Kürtlerin statüsünü ortadan kaldırmaya dönük çabalar. Bunu Suriye'de yaşama geçirmek için Suriye devletiyle zorluyorlar ilişki geliştirmeye dönük. Dünyanın her tarafında Rusya'yı şunu bunu da devreye koymuşlar. İşte Irak'ta bu son antlaşmayla birlikte bunu somutladılar. Irak bir şekliyle Türkiye'yi orada güçlü kılarak kendi ayağına da ciddi bir balta vurdu.
Balta vurdu.
Çünkü Türkiye'nin orada hala bitmemiş bir Musul ve Kerkük rüyası vardır.
Evet.
Neo Osmanlı politikaları içerisinde de önemli bir yer tutuyor. Diğer taraftan İran'la da Kürtlere dönük düşmanlıkta hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamamışlardır. Yani Kürtlere dönük de ciddi anlamda kendi işlerinde anlaşmalar da yapmışlardır. Yani kamuoyuna yansımayan antlaşmalar. Biri diğer taraftan PKK'ye dönük, diğeri ise diğer taraftan İran Kürt hareketlerine dönük farklı yaklaşımlar geliştirerek bunun üzerinden politikalar oluşturmuşlardır. Şimdi böylesi bir tabloda ortaya çıkan bu antlaşmaya baktığımızda bu kazanımları koruyabilmek mümkün olacak mı Kürtler açısından? Yani orada PKK gerekçedir. PKK'nın oradaki varlığı gerekçedir. Biz şunu net biliyoruz. Şunu çok net biliyoruz. Geçmiş dönemlerde de gördük. Eğer bu sorunun demokratik bir çözümü hedefleniyorsa PKK ile ilgili atılacak adımların hepsine PKK'nın bir şekliyle sorunun çözümü temelinde olumlu yaklaşacağını biliyoruz. Bu net defalarca denenmiş, sınanmış ve her seferinde de Kürt hareketi tüm dünyanın gözüne içine bakarak bunu açık bir biçimde ilan etmiştir. Yani dert savaş değil. Ama şu anda Türkiye'de iktidarı ellerinde tutanlar savaştan nemalandıkları için bu sorunu hem kaşıyarak hem çözümünü engelleyerek hem de diğer taraftan Orta Doğu'daki yayılmacı faşizan politikalarını yaşama geçirmek için kullanarak kendilerine özgü bir gelecek oluşturuyorlar. Görmedikleri esas itibarıyla da budur.
Yani Türkiye Bildiğimiz sınırları içerisindeki Kürt meselesi, Kürt sorununa karşı uyguladığı savaşçı politikayı komşu ülkelere de taşıyor. Kendisi bu sorunu çözemediği gibi başka ülkelerde de bu sorunu daha da nasıl büyütebilirim, daha da nasıl kendi denetimim altına alırım amacıyla.
Türkiye içerisindeki kesimleri de bu konuda kendi ırkçı faşizan politikasına yakınlaştırıyor aynı zamanda. Yani ben bu politikaların tamamının aynı zamanda Türkiye'de devletçi olan muhalefet tarafından da onaylandığı kanısındayım. Bu büyük bir risk.
Herkesi şöven, milliyetçi bir fikriyat etrafında toplanıyor.
Bu büyük bir risktir.
Bu tehlike.
Yani onu görmekte yarar var. Bu gerçekten büyük bir risktir. Türkiye açısından da risktir. Çünkü bu korkunç bir iç savaşta ve bölgesel savaşın içerisinde aktif olarak yer almayı da beraberinde getirir. Niye? Çünkü Irak'ta sadece hükümet yok ve hükümet Irak'ta en zayıf kesim. O hükümet dışındaki diğer kesimlerin birçoğu Türkiye'ye bu kozların verilmesinden rahatsız. Suriye'de istediğiniz kadar siz Esad'la veya diğer kesimlerle politika üretmeye kalkın ama Suriye'nin kendisi buna karşı. İran içerisinde ciddi çalkalanmalar var ve gelecekte ortaya çıkacak tabloyu hiç kimse şimdiden kestiremez. Ve dolayısıyla Türkiye'de hükümet bu tutumuyla aynı zamanda kendisini büyük bir bölgesel savaşında aktörü yapıyor. Ha burada en büyük zararı kim çeker? En büyük zararı hiç kuşkunuz olmasın iktidarıyla, şuyla buyla en zayıf dönemlerini yaşayan Irak gibi, eğer Türk devletiyle işbirliği içerisine girerse Irak gibi, Suriye gibi devletler çeker. Bunu da görmekte yarar var.
Bu zayıflığından da kaynaklı aslında onu da sormak istemiştim. Soru olarak başta söylediğim. Yani kağıt üstünde kalır mı diye. Çünkü bu da bir ayrı bir belirsizlik ama maddelere bakılırsa her 6 ayda, yani anlaşma bir yıl geçerliymiş. Yani eğer anlaşmayı uzatmak istiyorsanız herhangi bir şey söylemeniz gerekmiyor. Uzatmak istemiyoruz, biz vazgeçtik derseniz de 6 ay önce diplomatik kanallarla bildirmeniz gerekiyor deniliyor.
Yani bir cümleyle belki söyleyeyim
Tıpkı bu Adana mutabakatındaki gibi aslında onun bir değişik kopyası gibi.
o kağıt üzerinde kalır mı kalmaz mı? Yani Şengal Antlaşması evet yaşama geçirilmedi ama kağıt üzerinde kaldığından değil.
Geçirilemediği için.
Direnildiği için, karşısında bir direniş olduğu için bunu yapamadılar. Şimdi bu anlaşmaya karşı da hiç kuşku olmasın büyük bir direniş olacak. Kürt siyasi hareketlerinin tamamı diyebilirim, KDP dışındaki tüm güçler buna tepkilidir ve böylesi bir anlaşmanın yaşama geçmemesi için mücadele edecektir. Aynı zamanda Kürt Özgürlük Hareketi de bu antlaşmaya karşı direnişinden vazgeçmeyecek. Ya siz antlaştınız tamam buyurun antlaşmanızı yaşama geçirin demeyecek.
Demeyecek.
Dolayısıyla eğer bir kağıt üzerinde kalma söz konusuysa bu direnişle ortaya çıkacak bir durumdur.
Mücadeleyle.
Yoksa onlar bu işi gerçekten yaşama geçirmek için yapıyorlar. Yani ama onların yaşama geçirmesini engellemek de bu mücadeleyi verenlerin işidir.
Çok çok teşekkür ederiz değerli Fehim Işık, yayınımıza katıldığınız, yorumlarınızı izleyicilerimize paylaştığınız için.
Rica ederim. Sağ olun.